Yarın tercihini kimden yana kullanırsa pazartesi sabahı o hepimizin başkanı, o hepimizin muhtarı, o hepimizin belediye meclis üyesi olacak, öyle değil mi? İyi yaptı, kötü yaptı denir. Az yaptı, çok yaptı, şunu yanlış yaptı denir. Ama Kazım Şahin Başkan'a ve yol arkadaşlarına ne yaptı yahu gibi burun kıvırarak söylemek inanın insanın çok zoruna gidiyor. Şimdi bu istismar konusu seçim malzemesi yapılıyor. Allah'tan korkun, öyle bir şey yok. Millet doğru bilgilenecek. Doğru bilgilenecek. Belediyemizin bütün işleri ve işlemleri herkese açık. Herkes hesap sorabilir. Her sene müfettiş geliyor. Her yıl Sayıştay denetimine tabiiz. İçişleri Bakanlığı, Meclis Denetim Komisyonları her partiden, AK Parti'den de Milliyetçi Hareket Partisi'nde de meclis üyesi arkadaşlarımız denetim komisyonunda, mecliste 15 tane değerli meclis üyemiz var her iki partiden de. Bunlar her yıl belediye ne yapmış, nasıl yapmış, kaç liraya yapmış, bunu nasıl temin etmiş, bunların hesabını biz veriyoruz. Değerli hemşerilerimize de vermeye hazırız. Belediye bakkal defterinde veresiye, eski küçük bakkallardaki veresiye defteri değil, bir kanunu, bir resmiyeti, bir yönetmeliği var. İçişleri Bakanı var, müfettişi var, Sayıştay'ı var. Atayım bir çamur, belki tutar. Millet inanır işte, inanırsa inanır. Olmaz öyle. Yarın sana da atarlar başka bir şey. Bizim tarzımız değil. Olmaz arkadaşlar. Yunus Emre, Kıran'da, Mehmet Karakule Parkı'nda, Beşevler'de, Kız Atabine Kız Meslek Lisesi'nin önünde, sitelerde, Şeh Mahallesi'nde velhasıl şu anda montajı bitmiş çevre düzenlemeleri, kamelyaları, bakları konulan ve ağaçlandırılan şu anda bile 10 tane parkımız devam ediyor değerli hemşerilerim. Üç oluklar mesire alanını genişletiyoruz. Bir aquapark, yürüyüş kortları, yüzme havuzu, bisiklet yolları, spor alanlarıyla beraber İnşallah şehrin üst taraflarında da yeni bir rekreasyon alanı, yeni bir millet bahçesi oluşturacağız. Değerli hemşerilerim, Değerli hemşehrilerim, önüne gelen konuşuyor ya, seçim zamanı bunlar çok oluyor ya. Ben 10 yıldır belediye başkanıyım. Yasal olarak dernekler, vakıflar, belediye ile ilgili kurumlar var. Bunlar bize eğitim formları gönderiyor. Aslında kanunen ben, belediye başkan yardımcım, birim müdürlerim, belediye çalışanlarım bu etkinliklere belediyenin parasıyla katılabilir. Kanun buna müsaade ediyor. Ama bu kardeşiniz 10 yıl boyunca belediyenin bir kuruşuyla Tosya'nın dışında bir tek etkinliğe karışmadım. Bir tek etkinliğe katılmadım. Ya kendi paramla katıldım ya da Belediyeler Birliği'nin, Tarihi Kentler Birliği'nin, belediyenin kasasından çıkmayan paralarıyla gittim. Konuşuluyor. Başka ne deniyor? Geçenlerde Kazım Şahin Kıbrıs'a gitmiş. Orada kumar oynamış. Belediyenin arabalarının da ruhsatını götürmüş. Kaybetseymiş onları verecekmiş. Bunu belki birinci derecede arkadaşlarımız, yani belediye başkanı adayları demiyor. İlçe başkanları demiyor ama kraldan çok kralcı olan etrafındaki avaneleri söylüyor, avaneleri. Hatta başka bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki bunlar kulağımıza geliyor. Kazım Şahin'in daha yurt dışında da mal varlığı varmış. Yukarıda Allah var, Allah. Yukarıda Allah var. Ben dünyanın birçok ülkesini gezdim. Avrupa'da da görev yaptım. Sanayide bir esnaf arkadaş Mustafa Giorgio, Akü firması Kıbrıs'a onlara gezi düzenlemiş. Tosya'dan da iki benim partimden de olmayan esnaf arkadaşımız var. Bana dedi ki başkanım Kıbrıs'a gider misin? Ben de dedim ki ya dünyayı gördüm, yavru vatana gitmedim. Gidin. O firma karşılıyormuş, akü fabrikası. Gittik. Yanımda iki de Tosyalı var. İsimleri var. Arkadaşlar kendini biliyor. Ya Allah'tan korkun. Otelin lobisinden dışarı çıkmadım ben be. Otelin lobisinden. 2009'daki mal varlığım. Bakın bu önemli, bunu söylemek zorundayım. Belediye meclis üyeleri, belediye başkanları seçildiği gün devlet diyor ki siz şu mal varlığınızı bir açıklayın. Açıklıyoruz, veriyoruz. Süremiz bitince gene istiyor, gene veriyoruz.
Arada uçuk bir şey varsa nereden buldun diye soruyor. Benim mal varlığımda uçuk bir şey var. Ama tersine var. 2009'da verdiğim mal varlığı burada. Ankara'da 5 tane dükkan. Ankara'da 3 tane daire. Bankada para. Kırıkkale'de arsa, altında sıfır araba. Doğru arkadaşlar. Benim mal varlığımda uçuk bir değişim ve dönüşüm var. 2019'a gelip tekrar bizden bu hafta beyanname istediklerinde Allah'a şükür tertemiz mal varlığı. Yani onları da kaybetmişiz. Yok. Ey başkanım, ey başkanım, başkanım bunları ne yaptın? Belediye mi harcadın? Yok. Siyaset böyle bir şey. Bütün siyasetle uğraşanlar böyle olmuş. Mümtaz abi böyle olmadı mı? İzzet Kader abi rahmetli böyle olmadı mı? Rahmetli Karakule memleketin en büyük tüccarı değil miydi? Öncesiler var, bamyacılar var, erenler var. Arkadaşlar, Allah adama azap eder, azap. Altımda 20 milyarlık bir kötü araba var. Bir de ipotekli durduğum evim var. Bunun dışında benim, karımın, hanım kardeşlerimden özür dilerim. Oğlumun, kızımın, torunumun, yedi sülalemin üstüne, yurt içinde ve yurt dışında bir kuruşluk mal varlığımız varsa bir gün bu belediyede duran Kazım Şahin şerefsizdir. Ama bu çamuru atıp da ispat etmeyenler de aynı kötülüğe maruzdur. Yani attığı çamuru ispat edemeyen de bu şerefsizliği hak ediyor, değil mi? Ben peygamber çocuğu değilim ki. Ne zamana kadar dayanacağım? Bunu birini kastederek söylemiyorum. Bunu bir partiyi kastederek söylemiyorum. Birini, bunu bir ilçe başkanı, bir adayı kastederek söylemiyorum. Piyasada dolanıyor ki söylenmiş bu laf. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da size affınıza sığınarak ifade etmiş olayım. Öyle bir şey ki önce kendiniz inanıyorsunuz, sonra etrafınızı inandırıyorsunuz. Bugünlerde yeni bir şey daha dolanıyor. Özel kalem bütçesi 1,5 trilyon harcanmış canım. Bu özel kalem ne? Belediye başkanının gezi, tozu, otel, motel filan gider. Ya Allah'tan korkun. Bunu o arkadaşların kulağına fısıldayanlar biliyor aslında, biliyor.
Öyle böyle bilmiyor. 30 yıldır belediyeden merhane alamayanlar biliyor bunu. Özel kalem bütçesi sadece belediye başkanının şahsi harcamaları değil. O kattaki odacılardan o birimin işçilerine, memurlarına varıncaya kadar, festival giderlerine varıncaya kadar, sigorta vergi primlerine varıncaya kadar bunu basınla paylaşabilirim ben. Özel kalemde hangi giderler var? Bu belediyenin bütün birimlerinde harcamalar ayrı ayrıdır. Fen işlerinin işçileri oradan maaş alır. Özel kalemde 10 tane işçi vardır, oradan alır. Sigortası oradan yatar. Festival oradadır. Maaşlar oradadır. Belediye meclis üyelerinin oturumları, il genel meclis üyelerinin, komisyonların bütün oturum paraları oradadır. Burada bitiriyorum. Sizin vicdanınıza sesleniyorum bunu. Daha fazla ayrıntıya girmiyorum. Söylenecek çok şey var. Mazbatayı aldığımızda 2 Nisan günü çayın üstüne başlıyoruz. İnşallah Millet Kıraathanesi'nin üstünden küçük çayın ağzına kadar zamanında yapılmış. Yapanlardan Allah razı olsun. Ama eskimiş, ömrünü tamamlamış. Çayın üstünü yeniden dizayn ediyoruz. Güzel bir şekilde, Tosya'ya yakışır bir şekilde. Hayvan pazarını Şeyh Edebali'nin bir sözüyle konuşmama son vereceğim. Şeyh Edebali Osman Gazi'ye diyor ki: ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Gücenmek bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Kötü söz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlamak sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Milletimize, ülkemize, ilçemize yerel seçimler hayırlı ve uğurlu olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.